Arkadaşlar, şu anda mini sobamızı evimizde yaktık. Harika, şu anda yanıyor. Kestanelerimizi de pişirdik. Çok güzel oldu.
Yapmak istiyorum.
Şu anda
Çünkü güvenebilirim. O yüzden biraz konuşarak ilerlemek istiyorum.
harika bir görünüm var.
Bakırköy'de eski Bağdat Cafer ve Kervan yolunun başlangıcı deniliyor.
Mini aslında bahçe sobası ama şu anda evin içine kurdum ben bunu.
Ee, burada Bakırköy'de bildiğimi biliyorum. Alman kökenli bildiğim kadarıyla e, Avrupa'ya taşınmış.
Ve çok güzel ısıtıyor. Odunla, bol bol odun.
Ama Almanca bildiğim kadarıyla dışında bir geleneksel sanatkarla burada e, geleneksel sanatçıları gibi Bağdat Cafer Kervan yolunda aslında
Çok güzel de sıcaklık veriyor. Borulardan da sıcaklık veriyor. Evi bayağı ısıtıyor. Tavsiye ederim sizlere de. Bahçeye, balkona, evinizin küçük bir bölümüne.
bildiğim için bir tarih aslında. O yüzden o
Çok güzel sıcaklık veriyor.
değil Kadıköy'de. Ben Bakırköy'de ilerlemek istiyorum.
Kestanelerimiz de pişti. Harika. Kestane kebap yemesi sevap. Kestanelere gelin derim.
Evet.
Minnoşları da buraya yakında alırız. Ateş Bey'le Kıvılcım Bey'i.
Artık on beş bine çok
Harika.
Gülen Gözler filminde Vecihi karakteri Yaşar Usta'dan kızını hangi şarkıyı uyarlayarak istemiştir?
Çok güzel oldu. Çok güzel de ısıtıyor.
A. Kahire Gülü, B. Sevince, C. Boşver Arkadaş.
Kahvemiz de pişti. Güzel bir kahve içelim şimdi.
Evet, eskilerden bir soru geldi.
Herkese iyi günler diliyoruz.
E, tam emin değilim. Vecihi karakteri eğer şu an izleyen
Bay bay.